Arkadaşlar merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Helen ve Ata, Kral Ata, Prenses Helen kanalına hoş geldiniz. Ee, sizlere sizlere gece masalları, yani uyumadan önce Helen ve Ata kendileri e, belirledikleri birer tane masalı anlatıyorlar.
Hoş bulduk. Ee,
Ee, bugün Helen ve Ata ile güzel bir video çektik.
Video çektik.
Çektik, evet, gezdik. Bugün ne yaptık onu söyler misin Ata?
Hmm, Marina'ya gittik.
Ya gittik.
Sonra
Hamburger yedik.
Burger yedik.
nereye, sonra nereye gittik?
Sonra foruma gittik.
Sahile gittik mi?
Sahile gittik.
Sahile gittik, siz
Parkta biraz oynadık.
parkta oynadınız değil mi?
Alışverişe gittik. Evet, alışveriş.
Güzel miydi? Bugün siz eğlendiniz mi? Güzel oldu mu?
Evet. Sonra
Helen, dişinin ağrısı geçti mi? Sonra?
sonra eve geldik.
Evet.
Sonra alışveriş yaptık, bitti gittik.
Siz ee, en son hangi masal anlatmıştınız? O, burada.
Pembe fille gri fil.
Evet, Gri Fil masalını anlatmıştınız. Şimdi uyumadan önce akşamları, evet, gece masalları diye bir bölüm oluşturduk biz.
Gece masalları.
Ben onu istemiyorum.
Tamam, gece masalları diye bir bölüm oluşturduk. Ee, Ata ve Helen sizlere birer tane kendileri masal...
Ben hikayeyi Ata bir şey söyleyeceğim.
Tamam, sen böyle gel, yine yerine gel, seni göremiyoruz.
Ata hikayeyi anlatsın, ben de yedi keçi neydi?
Tamam.
Kurt ve yedi keçi yavrusu.
Tamam, şimdi uyumadan önce Ata da Helen de e, bir tane hikaye anlatıyor. Ata'nın hikayesiyle devam edebiliriz. Ata, şimdi sen hikayeni anlatır mısın?
Ben
Ne anlatmak istiyorsun?
ben e, gece hikayesi değil de ben şu anlamak istiyorum.
Tamam, bu hayır, bu bunun ismi gece hikayeleri, anladın mı? Uy- uyumadan önce gece hikayeleri, masalları, gece masalları.
Gece hikaye, gece masalları.
Evet.
Bir zaman, ay, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir ay varmış. Ay dedi.
Evet.
O ay dede yere inmiş. Demiş ki, evet, ne kadar güzel bir dünyamış.
Hmm, yere gelmiş dünyaya. Evet.
Çiçekler, kokular, kokular. Çok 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 güzel.
Evet.
Hayvanlar, tavşanlar, sonra kurbağalar.
Evet. Evet.
Çok güzel. Sonra birden ay gelmiş.
Hı hı.
Ay, dünya gelmiş. Dünyada nasıl gelsin demişler aşağı.
Evet. Evet.
Dünya aşağı inmiş. Dünya bir aşağı inmiş.
Hı hı.
Gök gürüllemiş sanki. Uuu.
Oo.
Sonra herkes kaçmış. Sonra Ne?
Evet.
Sonra işte dünya üzülmüş. Sonra dünya geri havaya uç kalkmış.
Hmm.
Sonra Helen'in yaptığı gibi böyle böyle havaya kalkmış. Sonra aşağı inmiş inmiş inmiş.
Evet.
Sonra geri kalkmış. Sonra güneş güneşin etrafında dönmeye başlamış.
Çok ilginç bir hikayeymiş bu.
Sonra ay donmuş.
Donmuş.
Güneş donmuş.
Güneş donmuş.
Dünya he, dünya donmuş.
Evet.
Gezegenler donmuş. İn, insanlar donmuş.
Hih, çok enteresan.
Sonra bir buz pisti olmuş yerler.
Sonra o.
Herkes donmuş. Uyurken bile donmuşlar. Banyo yaparken bile.
Evet.
Uyurken bile donmuşlar.
Çok enteresan bir şeymiş bu.
Belki tuvaletteyken bile tuvalette düşer düşerken bile havada bir yerde zıp böyle diyeyim, böyle zıplarken havada kalmışlar.
Evet, çok enteresan bir hikayeydi.
Ve de hikayemizi burada bitiriyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz. Gece masallarından Ata kendi hikayesini anlattı sizlere. Teşekkür ediyoruz Ata, sağ ol. Çok güzeldi. Çok değişik bir hikayeydi. Şimdi uyumadan önce en son bir daha e, Helen'in masalını dinleyeceğiz.
Yine herkes iki kere masal.
Yok, birer tane yeterli. İki tane fazla oluyor. Şimdi Helen'in e, masalını dinliyoruz. Helen, sen hangi masal anlatacaksın?
Um, yedi keçi yavruları.
Önce nasıl başlayacaktın? Biraz yüksek sesle konuşacaktın.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir tane şey varmış, kuzu varmış. Demiş ki annesi. Çocuklarım, ben ormana gidiyorum. Sakın kimseye kapıyı açmayın. Eğer kurt gelirse hepinizi kıtır kıtır yer.
Evet. Evet.
Sonra um,
Hmm, ne olmuş mu?
Evet ama Helen anlatsın. Sen de kalk yanına geç Ata. Dinleyelim.
neydi?
Şimdi sakın kapıyı açmayın demiş.
Dur, yeni baştan, yeni baştan okuyabilir miyim?
Tamam. Tamam, yeni baştan alalım. Yeni baştan.
Bir varmış, bir yokmuş.
Evet.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir tane e, kuzu varmış. O demiş ki annesi, ben or e, neydi?
Bir tane kuzu varmış değil.
Ay,
Yedi tane kuzu varmış.
ha, yedi, yedi tane kız varmış. Demiş ki anneleri, çocuklarıma ormana gidiyorum.
Ormana.
Sakın kimseye kapıyı açmayın. Eğer kurt gelirse hepinizi kıtır kıtır yer.
Evet. Evet. Şimdi onlar değil Ata.
Sonra
Evet.
sonra
Evet. Sonra Helen'in hikayesini dinliyoruz.
sonra
Kafasını karıştırmayalım.
bak artık Kafamı karıştırdı.
At- Ama şimdi e, biz buradan masal
Ben ne yaptım?
Hikayeye git.
anlatıyoruz ama bu masal böyle bölünürse hiçbir anlam ifade etmez.
Ata.
Ben bir şey yapmadım ki.
Tamam. Seni dinliyoruz. Tamam. Ata sadece tamam Ata sadece hikaye kitaplarını getirdi.
Bak konuşma. Hiç konuşma.
Senin dikkatini dağıldı. Devam et Helen.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde. Bak. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde. Karbur zaman içinde bir tane yedi tane şey varmış. Koyu varmış. Kuzu varmış. O kuzular annesini çağırmış. Yavrularım, ben ormana gidiyorum. Sakın kimseye kaçmaya, kapıyı açmayın. Eğer kurt gelirse hepiniz kıtır gelin. Farklı ormanlarda bilen bir çocuklar kurt vardır. <laughs> Bir de kurtun ayakları siyahtır. Benim araştırmasında beyazdır. Ne başka?
Evet, devam edelim.
Benim ayaklarım
Evet, sen yardım yardımcı ol Ata.
benim ayaklarım beyazdır. Kurtun ayakları siyahtır.
Evet.
Kurt kılık değiştirip sizi kandırabilir.
Bir.
Hı hı.
Sonra sonra annesi gitmiş kurt ağacının altında bekliyor arkasında.
Evet.
Sonra tık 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 yapmış. Tık. Kim o?
Evet.
Yavrularım, kapıyı açın. Anneniz geldi. Hepiniz ormanlardan yiyecek getirdi.
Yüksek sesle söyle Helen.
Hayır, o, onun kurdun sesi şey ya ince onun için.
Evet, kısık. Evet, tamam.
İlk önce ayaklarımızı aç da sonra bakalım annesi olduğunu anlayalım. Tamam demiş kurt.
Evet.
Ayaklarını uzatmış. Sen annemiz değilsin, sen kurtsun, bizi kandıramazsın demiş.
Evet.
Sonra kuzgunla yine gitmiş. Sesini, sesini değiştirmiş, yine gitmiş. Kapıyı çalmış.
Bir sesi değil.
Tık tık tık. Yavrularım, kapıyı açın, annemiz geldi, bizi ormanlardan yiyecek getirdi demiş.
Evet.
İlk önce ayaklarını uzat da annemiz olduğunu anlayalım. Ayağını uzatmış. Sen kurtsun, bizi kandıramazsın demiş.
Evet.
Yine gitmiş onca demiş ki ben artık hamur yemeği, hamur yemeği bıraktım.
Hmm. Evet.
Hamur yemeği.
Hamur yemeye başladım.
Hayır, ham, hayır.
Hamur yemeye başlamış.
Hamur, hamur, hamur besleniyorum demiş.
Evet, tamam, tamam.
Sonra onu almış, ayağını dökmüş. Yine gitmiş kapıyı çalmış. Kim o?
Yavrularım, kapıyı açın, annemiz geldi. Biraz ormandan yiyecek getirdi. Sonra ilk önce ayakta uzak da sonra annemiz olduğunu, olmadığını isteyelim.
Evet.
Sonra anne gelmiş. Anne gelmiş sanmışlar ama kurtmuş. Kapıyı açmış.
Hmm.
İmdat! Yardım edin!
Bir yatağın altına, biri perdenin arkasına, biri duvardaki saati, biri yatağa
İmdat!
Evet.
kaçmış.
Kaçmışlar. Sonra?
Sonra kaçın kaçın imdat! Yardım edin! Kurt yakalayacağım! Kaçmayın! Hepsi ham ham.
Biri saatin içine, sonra anne gelmiş.
Anne bak, anne demiş <clears throat> perdeler, sandalyeler, masalar, koltuklar, perdeler, yırtır. <clears throat> Sonra her yere bakmış ama yokmuş.
Evet.
Sonra ha,
Duvar saatin içindeki duvar saatin içindeki keçinin ağlamasını duymuş.
hayır, ha, hayır, ha, yavrularım neredesiniz? Duvar saatinin içinde, içindeyim anneciğim demiş. Kapıyı açmış ve annem açmış. Anneciğim, anneciğim.
Saati. Kurt bütün kardeşlerimi yedi.
Ay, kurt bütün kardeşlerimi yedi.
<laughs> Sonra kurt karnını kesmişler.
Sonra son, hayır, hayır, kurt izlemiş. Kurtun inşallah, ay kurtun inşallah karnında duruyor, karnında duruyordur demiş.
Şöyle gel Helen. Biraz daha.
Sonra karnı demiş ki annesi bana eh, makas ve iplik getir demiş. Annesi de oradan taş toplamış.
Kurt nereye gitmiş?
Köyüye uyu, uyumuş.
Hmm.
Sonra karnını kesmişler.
O ağacın altına mı uyumuş? Evet.
Karnını kesmişler. Sonra yavrular çıkmış. Sonra taş koymuşlar karnına.
Evet.
Sonra da kurt
Uyandığında emiklemişler karnına.
Dur, Helen anlatıyor. Devam edelim Ata.
Sonra hem Ata dikkatimi bozdu.
Tamam. Taş koymuşlar içine, dikmişler karnını.
Sonra sonra karnını taş koymuşlar, emiklemişler.
Evet.
Sonra kurt uyandığı zaman of ne kadar yedi geçiyor yavrusu yedim. Gidip de su içiyoruz. İçerken imdat imdat yardım edin boğuluyorum.
Böyle gel biraz Ata'ya doğru.
Sonra eh, denizin içine batmış. Sonra hikayede bu da bitmiş.
Evet, çok bu da çok güzel bir hikaye anlattı Helen. Çok teşekkür ediyoruz.
Helen'inki biraz uzun sürdü.
Evet, Helen birkaç kere tekrar etti ama biz size böyle masal anlatmaya devam ettikçe daha güzel masallar anlat, anlatmaya başlayacağız.
Bugünkü masalımız, iki tane masal anlattık. Bir tanesini Ata anlattı, birini Helen anlattı. Ee, yine
Bazenleri de size kitap okuyacağım ben.
evet, bazen de kitap okuyacağız. Gece masalları adı altında böyle uyumadan önce Helen ve Ata size masallar anlatacak.
Haydi arkadaşlar, neneye bakın. <laughs>
Evet, bugün burada masallarımızı anlatmış olduk. Ee, kanalımıza abone olmayı ve bizleri bizleri takip etmeyi, zil butonuna basmayı ne diyoruz?
Olmayı unutmayın. Unutmayın.
Herkese iyi geceler. Erkenden uyuyun çocuklar, söyleyin.
Erkenden uyuyun çocuklar.
Ve büyüyün. Uyumayan çocuklar.
Büyüyemez.
Evet, Helen sen de bakar mısın buraya bir? Helen bay bay yapar mısın? Kapatacağız.
Bay bay arkadaşlar.
Erkenden uyumayı unutmayın de. Ve kanalımıza abone olun.
Erkenden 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 uyumayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Tamam, tamam, tamam. Onu sonra bakacağız zaten, şimdi değil. Herkese iyi geceler, iyi uykular çocuklar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay
Bay bay.
Bye bye.
bay.
Bay bay yapın. Bay bay.
Bye bye. Beni baba böyle çeker misin?
Evet, Atay'ı da böyle çektik.
Beni de öyle çekin.
Seni de çektik. Tamam, tamam.